Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle İbrahim Kaya hocama bu metini okuma izni verdiği için çok teşekkür ediyorum. Hadis ve Siyer Araştırmaları ismiyle kendilerini sosyal medya kanallarından takip edebilirsiniz. Allah onlardan razı olsun, bizi de istifade edenlerden eylesin. Esasında bu metini okuma isteme sebebim Muhammed Emin Yıldırım gibi, Nurettin Yıldız gibi veya İbrahim Kaya hocalarım gibi peygamber aşığı insanların anlattıklarından veya söylediklerinden yola çıkarak meydana geldi. Allah bizi hadis ezberleyenlerden, ezberlediklerini yaşayanlardan eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Mütercimin ön sözü. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam, ins ve cinnin hidayet kaynağı olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, güzide ashabına, aline ve onun yoluna tabi olup dini hasaiste taviz vermeyen mümin kullara olsun. Bu güzel çalışmayı meydana getiren Üstadım Abdülhalim Başaran Hoca'dır. Bu çalışmada bulunan hadislerin yüzde doksan beşi Kütüb-i Sitte'den olup sadece birkaçı Müsned-i Ahmet, yani dua kısmındaki Heysemi eserinde mevcuttur. Taybe Medresesi'nin bir talebesi ve üstadımın bir mücazı olarak son derece sahih olan bu eserin tercüme ve tahrici, hakir ve muhtakir kul olan bana nasip oldu. Bu güzel minneti sebebiyle Rabbime binlerce hamd ederim. Hadis, ilimlerin bir kültürü olmakla beraber Kur'an-ı Kerim'den sonra İslam'ın ikinci kaynağıdır. Halkın irşadı, ortamın aydınlığı bazında sosyal ve tebliğ endeksli hadisler ihtar edilmesi sebebiyle hadis kültürü son derece ulvi ve münevverdir. Hadislerin kısa ve veciz olması ezber açısından müyesserliği sağlamıştır. Zaman zaman uzun hadislerden anlamı bozmayacak şekilde kısaltmaların yapılması bu sebepledir. Bu çalışmayı meydana getiren Abdülhalim hocamızdan Allah Teala Celle Celaluhu razı olsun ve bu çalışmayı onun alinden temiz bir nesil çıkarmaya vesile kılsın. Rabbim bu çalışma sebebiyle Tillo Medresesi'nin piri, şeyhi ve reyhanı olan Molla Burhanettin hocamıza da sıhhatli uzun bir ömür nasip etsin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Mütercim İbrahim Kaya. Ameller niyetlere göredir ve her kişi için niyet ettiği şey vardır. Buhari, Müslim. Haya imandandır. Buhari, Müslim. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Buhari, Müslim. Söz taşıyan kişi cennete giremez. Müslim. Bizi aldatan bizden değildir. Müslim. Güzel söz sadakadır. Buhari, Müslim.
De ki Allah'a iman ettim, sonra dosdoğru ol. Müslim. Mümin, müminin aynasıdır. Ebu Davud. İslam'da zarar vermek ve zarara zararla karşılık vermek yoktur. İbn Mace. İnsanlara konumlarına göre muamelede bulunun. Ebu Davud. Şüphesiz en seçkininiz, ahlaken en iyi olanınızdır. Buhari. Kim kendini bir kavme benzetirse, o onlardandır. Ebu Davud. Haya imandan bir parçadır. Buhari, Müslim. Kardeşinle tartışma ve onunla cedel açısından şakalaşma. Ebu Davud. Utanmadığın zaman dilediğini yap. Buhari, Müslim. Kardeşinin yüzüne gülmen sadakadır. Tirmizi. En hayırlınız Kur'an'ı öğreten ve öğreteninizdir. Buhari. Veren el, alan elden hayırlıdır. Buhari. Sahur yapınız. Zira sahur yapmada bereket vardır. Buhari. İyiliklerine karşın insanlara teşekkür etmeyen kişi, nimetinden ötürü Allah'a da şükretmez. Tirmizi. Sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Müslim. Dünya müminin zindanı, kafirinse cennetidir. Müslim. Sabır, musibetin ilk demlerinde gösterilir. Buhari, Müslim. Mümin aynı delikten iki defa ısırılmaz. Buhari, Müslim. İnsanlara merhamet etmeyen kişiye Allah da merhamet etmez. Buhari, Müslim. Günahından tevbe eden kişi, günahı olmayan kişi gibidir. Ebu Davud. Her ümmetin bir fitnesi vardır. Benim ümmetimin fitnesi ise dünya malıdır. Tirmizi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüzden mesulsünüz. Buhari, Müslim. Muhacir, Allah'ın nehyettiği şeylerden hicret eden kişidir. Buhari, Müslim. Ademoğlu, karnından daha şerli bir kabı doldurmuş değildir. Müsned Ahmet.
Ömrü uzayıp ameli güzel olan kişiye müjdeler ola. Camiü's Sağir. Allah'a karşı günaha sürükleyen şeylerde itaat yoktur. Müslim. Kendisiyle yürüyüp namaz için attığın her adım bir sadakadır. Buhari, Müslim. Her kim hayra teşvik ederse, o hayrı yapan kişinin kazanacağı ecrin aynısı kendisi için de vardır. Müslim. Zandan sakınınız. Muhakkak ki zan sözün en yalanıdır. Buhari, Müslim. Allah'a amelin en sevimlisi, az da olsa devamlı olanıdır. Buhari, Müslim. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Buhari, Müslim. Komşusunun şerrinden emin olmadığı kimse cennete giremez. Buhari, Müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve onu rezil etmez. Müslim. Kim kardeşini bir günahla ayıplarsa, o günahı işlemeden ölmez. Tirmizi. Müminin ferasetinden korkunuz. Muhakkak o, Allah'ın nuruyla nazar eder. Tirmizi. Müslümanların kardeşiyle üç günden fazla küs kalması helal değildir. Buhari, Müslim. İşittiği her şeyi konuşması kişiye yalan olarak yeter. Müslim. İşçinin teri kurumadan ona ücretini veriniz. Tirmizi. Müslüman, diğer Müslümanların kendisinin elinden ve dilinden sağlam kaldığı kimsedir. Buhari, Müslim. Kendisini alakadar etmeyen işleri terk etmesi, kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Tirmizi. Allah için duadan daha değerli hiçbir şey yoktur. Tirmizi. Kim benim adıma kasten yalan söylerse, mekanını cehennemde hazır etsin. Buhari, Müslim. Mümin mümin için birbirini sıkan binadaki tuğla gibidir. Buhari, Müslim. Şeytan insanın kan damarlarında dolaşır. Buhari, Müslim. Ölülerinizin güzelliklerini anın. Kötülüklerinden de el ve dil çekin. Ebu Davud. Kim bana bir salat getirirse, Allah da ona on salat getirir. Müslim. Tüm insanoğlu çokça hata yapandır. Hata yapanların en hayırlısıysa çokça tövbe edenlerdir. Tirmizi.
Üç kişi oldukları zaman iki kişi kendi aralarında sessizce fısıldaşmasın. Buhari, Müslim. Küçüklerimize merhamet, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Tirmizi. Dünya bir metadır. Onun en hayırlı metası da saliha bir kadındır. Buhari, Müslim. Şamatayı kardeşin için ishar etme. Yoksa Allah ona merhamet eder, seni de cezalandırır. Tirmizi. Amellerin en faziletlisi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Ebu Davud. Kişi dostunun dini üzeredir. Sizden biri kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin. Ebu Davud. Sizden biri kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olmaz. Buhari, Müslim. Bir baba evladına güzel edepten daha üstün bir hediye vermiş olamaz. Tirmizi. İki haslet var ki her ikisi beraber bir müminde toplanmaz. Cimrilik ve kötü ahlak. Tirmizi. Karnında Kur'an'dan bir demet ayet bulunmayan kişi harap ev misalidir. Tirmizi. Mazlumun duasından sakının. Zira onun duasıyla Allah'ın arasında hiçbir perde yoktur. Buhari, Müslim. İki nimet var ki insanların çoğu bu ikisinde aldanmıştır. Sıhhat ve boş vakit. Buhari. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş sayılmazsınız. Buhari, Müslim. Sizden birinizin elinde bir fidan bulunduğu takdirde kıyamet kopacak olsa yine de o fidanı diksin. Müsned-i Ahmet. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır telakki etsin veyahut sükût etsin. Buhari, Müslim. Son namazınmış gibi namaz kıl. Bir nevi Allah'ı görüyormuşçasına. Sen onu görmüyorsan da o seni muhakkak görüyor. İbn-i Mace. İnsanoğlu tükenir ama iki özelliği gittikçe gençleşir. Dünya hırsı ve uzun ömür isteği. Mümin işittiği hayırdan doymaz. Ta ki nihayeti cennet olana dek. Tirmizi. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa, geçmiş tüm küçük günahları bağışlanır. Buhari, Müslim.
Sizden biri namaza kalkacağı zaman muhakkak Rabbine münacatta bulunur. Bu nedenle nasıl münacatta bulunduğuna dikkat etsin. Müslim. Ne edersen onu bulursun. Buhari Teracümü. Birbirinize buğz etmeyin. Haset etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ve ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Buhari, Müslim. Hasetten sakın. Muhakkak haset, ateşin odunları yiyip tükettiği gibi hasenatınızı yiyip tüketir. Ebu Davud. Güçlü olan güreşte yenen kişi değil, sinir esnasında gazabına hakim olan kimsedir. Buhari, Müslim. Allah ancak ihlasla ve kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder. Tirmizi. Kim rızkının bol olmasını ve ömrüne bereket katılmasını isterse, sıla-i rahimde bulunsun. Buhari, Müslim. Kim ilim talep ederek bir yolda sülûk ederse, Allah o ilim sebebiyle kendisine cennete giden yolu kolaylaştırır. Tirmizi. Kim ilim talep etme adına evinden çıkarsa, evine dönene dek Allah'ın yolunda sayılır. Tirmizi. Konum olarak kıyamet gününde Allah'ın nezdinde en şerli insan, şerrinden korunmak için insanların kendisini terk ettiği kimsedir. Buhari. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Söz verdiği zaman yerine getirmez. Kendisine emanet edildiği zaman ona ihanet eder. Buhari, Müslim. Sizden biri beni babasından, çocuğundan ve tüm insanlardan daha fazla sevmedikçe iman etmiş olmaz. Buhari, Müslim. Akıllı olan, nefsini hesap eden ve ölümden sonrası için çalışan kimsedir. Aciz olansa nefsini hevaya tabi kılan kimsedir. Tirmizi. Allah şeklinize, mallarınıza bakmaz. Bilakis O sizin kalplerinize ve amellerinize bakar. Buhari, Müslim. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Her işlediğin kötülüğün ardına günahları silecek bir iyilik tabi kıl ve insanlara güzel ahlakla muamele et. Tirmizi.
İyilik güzel ahlaktır. Kötülükse göğüste bir sıkıntı bırakan ve insanların ondan haberdar olmasını istemediğin şeydir. Tirmizi. Kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse, Allah da kıyamet gününde onun sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Buhari, Müslim. Bedende öyle bir parça et var ki, o ıslah olursa tüm beden ıslah olur ve yine o bozulursa tüm beden bozulur. İşte o kalptir. Buhari, Müslim. Ölüye üç şey tabi olur. Ailesi, malı ve ameli. İki şey döner, biri kalır. Aile ve malı döner, ameli baki kalır. Buhari, Müslim. Sizden kim bir kötülük görürse eliyle onu düzeltsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Ona da takat getiremiyorsa kalbiyle düzeltsin. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Buhari, Müslim. Müslümanın Müslüman üzerine hakkı beştir. Selama karşılık selam vermek, hastayı ziyaret etmek, cenazeye tabi olmak, davete icabet etmek, hapşırana dua etmek. Buhari, Müslim. Üç kişi vardır ki Allah kıyamet gününde onlarla konuşmaz, onları tezkiye etmez ve onlara bakmaz. Ayrıca kendileri için elim bir azap vardır. Zinakar yaşlı, yalancı yönetici ve kibirli fakir. Müslim. Helaka götüren yedi şeyden sakınınız. Allah'a şirk koşmaktan, sihir yapmaktan, hak, kısas dışında Allah'ın haram kıldığı bir cana kıymaktan, faiz yemekten, yetim malı yemekten, zor günde savaş gününden kaçmaktan, kendisine iftira atılmaktan, gafil temiz kadına iftira atmaktan sakınınız. Buhari, Müslim. Yedi sınıf var ki kıyamet gününde Allah'ın gölgesi dışında hiçbir gölgenin olmadığı bir zamanda Allah onları gölgelendirecektir. Adaletli imam, Allah'ın ibadetinde bulunan genç, kalbi camiye bağlı olan adam, Allah için birbirlerini seven, muhabbeti üzerine bir araya gelip muhabbeti üzerine birbirlerinden ayrılan iki kişi, bir adam ki soylu ve güzel bir kadın kendisini çirkefliğe davet eder, oysa ben Allah'tan korkarım der, bir adam ki sadaka verir ve onu gizler, sol el sağ elin verdiğinden habersiz kalır ve yine bir adam ki Allah'ı yalnız başınayken anar ve bu nedenle gözleri dolar. Buhari, Müslim.
Dua, ibadetin özüdür. Tirmizi. Alimler, peygamberlerin varisidir. Tirmizi. Din, güzel ahlaktır. Tirmizi. Hadisleri ezberleyiniz ve ardınızdakilere bunları bildiriniz. Buhari. Allah'ım, benim için dinimi ıslah et. Evime huzur ver ve rızkıma bereket kat. Müsned-i Ahmet. Allah'ım, bana öğrettiklerini faydalı kıl ve bana fayda verecek ilmi de öğret. Bana kendi nezdinden bir ilim de kat. İbn-i Mace. Allah'ım, zikrimi yüceltmeni, günahlarımı alçaltmanı, kalbimi temizlemeni ve tüm günahlarımı bağışlamanı isterim. Heysemi. Allah'ım, Mesih Deccal'in fitnesinden sana sığınırız ve yine hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırız. Buhari, Müslim. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşuya kapılmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Buhari, Müslim. Allah'ım, yüceliğinle beni haramından koru. Fazlınla kendin dışındakilerden beni zengin kıl. Muhtaç kılma. Tövbemi kabul et. Günahlarımı yıka. Dualarıma icabet buyur. Delilimi sabit ve dilimi de muhafaza et. Sahihi İbn Hibban. Allah'ım, işlerde sebat etmeyi, doğrulukta kararlı olmayı senden isterim. Senden nimetinin şükrünü, ibadetin güzelliğini ister ve senden sadık bir lisan, temiz bir kalp isterim. Bildiklerinin şerrinden de sana sığınırım. Tirmizi. Allah'ım, dinimde, dünyamda ve ahiretimde af ve afiyet isterim. Allah'ım, beni bedenimde sıhhatli kıl, kulaklarımda sıhhatli kıl, gözlerimde sıhhatli kıl. Allah'ım, kederden, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, borcun galebe çalmasından ve erkeklerin zorbalığından sana sığınırım. Ebu Davud. Allah'ım, isteğin, duanın, kurtuluşun, sevabın en hayırlısını senden isteriz. Ayaklarımızı sabit kıl, mizanlarımızı ağır kıl, imanımızda tahakkuk eyle, namazlarımızı kabul et. Hatalarımızı bağışla. Allah'ım, senden cennetin yüksek derecelerini isteriz. Heysemi.
Allah'ım bize haşyetinden, sana isyandan alıkoyacak, taatinden bizi cennete ulaştıracak, bize iman kuvvetinden, dünya musibetlerini kolaylaştıracak bir pay ihsan eyle. Bizleri hayatta tuttuğun sürece kulaklarımız, gözlerimiz ve gücümüzle bizi donat. Rabbimiz, dünyayı en büyük derdimiz ve bilgimizin ulaştığı son nokta kılma. Bizi dinimizle sınama. Günahlarımız sebebiyle senden korkmayan ve bize acımayan kimseyi bize musallat etme. Ey alemlerin Rabbi! Suyuti, Camiü's Sağır. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.